Nebuchadnezzar, M.Ö. 6. yüzyılda Kudüs'ü ele geçirerek Yahudileri sürgün eden Babil kralıdır. Eski Ahit'in Daniel bölümünde Nebuchadnezzar'ın hikayesi anlatılır. Matrix serisinde Morpheus, gemisine bu kralın adını vermiştir. Morpheus ve ekibinin sanal dünyadan uyandırdıkları kişilerin gerçekliğe uyumu ve Matrix'e bağlanması bu gemiden organize edilir.
This is my ship, the Nebuchadnezzar. It's a hovercraft. This is the main deck.
Nebuchadnezzar'ın kelime olarak Nabu, varisimi koru, senden olanı koru, hizmetkarını koru gibi anlamları var. Nabu, Babil'de bilgelik ve yazı tanrısıdır ve tanrıların elçisidir. Nebi yani peygamber kelimesiyle aynı etimolojik kökenden gelir. İngilizce peygamber için kullanılan prophet kelimesinin prophesy yani kehanet getiren anlamında olması gibi İbranice Nabua kelimesi de kehanet anlamındadır. Nebuchadnezzar'ın İbranice bir deyim olarak peygamber koruyucu bir kaptır şeklinde bir manası da var. İnançlı bir insan olan Morpheus'un gemisine bu tip bir koruyucu isim koyması kaçınılmazdı. Diğer yandan Nabu'yu tanrılardan mesaj getiren, kehanet getiren manasıyla düşünürsek seçilmiş kişiyi arayan Morpheus'un zihnindekileri biraz daha çözümleyebiliriz. Ancak Nebuchadnezzar isminin Matrix filmindeki referansları etimolojik manasıyla sınırlı değildi. Bu isim serinin tüm filmlerine bazen doğrudan, bazen daha yorumlanabilir şekilde eklemlenmişti. Evet, bu video Matrix serisindeki Nebuchadnezzar referansları üzerine.
Who am I?
You are Nebuchadnezzar, son and heir of Nabopolassar, king of Babylon. You have destroyed Nineveh the mighty, seat of Assyria, and taken from her hand the scepter of nations. You are the commander of commanders and king of kings.
Tarihte 2. Nebuchadnezzar olarak geçen kral, Babil egemenliğindeki Yahuda devletinin isyan etmesi üzerine Kudüs'e girmiştir. Nebuchadnezzar, Kudüs halkının direnişi sonucu Süleyman Mabedi'ni yıktırmış ve Yahudileri Babil'e sürgün etmiştir. Bu arada bu tablonun ressamı James Tissot'un tabloları özellikle İsa ile ilgili filmlerin sahne tasarımlarında kullanılmış.
Indiana Jones filmindeki Ahit Sandığı da onun bir tablosundan esinlenme. Tissot'a ait olan bu tablonun adı The Flight of the Prisoners'tır. Yani mahkumların kaçışı. Kudüs yakılıp yıkılırken Yahudilerin şehirden çıkışını betimler. Animatrix'in Final Flight of the Osiris isimli bölümünde de Osiris gemisi Zion'un yıkılmak üzere olduğunu görerek bölgeden kaçışını, yani son uçuşunu gerçekleştirir. Yahudilerin Babil sürgününü bir çeşit Matrix, geri dönmek istedikleri Kudüs'ü filmdeki Zion şehri olarak sembolize edersek Nebuchadnezzar'ın iki dünya arasındaki rolüne bir anlam biçebiliriz. Zaten Zion, kutsal kitaplarda sürekli bahsi geçen Kudüs'teki bir dağdır. Matrix serisinde direnişçiler Nebuchadnezzar gemisi aracılığıyla son insan şehri olarak bildiğimiz gerçek dünyadaki Zion şehrinden gidip ait olmadıkları sürgün bir gerçekliğe, yani Matrix'e bağlanıyorlardı. Diğer yandan Animatrix'te makinelerin soykırıma uğradığı ve sürgün edildiğine yönelik bir anlatım daha var.
Banished from humanity, the machines sought refuge in their own promised land. They settled in the cradle of human civilization, and thus a new nation was born.
Makineler bir nevi kendi vaat edilmiş topraklarına yerleşir. Burası insan medeniyetinin doğduğu yer olan Mezopotamya'dır. Haritada Sümer şehir devletleri ve Babil İmparatorluğu'nun hakimiyet alanında olan bir bölgeye zoom yapılır. Makinelerin kurduğu şehrin yukarıdan görünüşü şöyledir. Bu şekil İsrail devletinin kuruluşunda önemli bir payı olan Yahudilerin kibuts dedikleri köy yerleşim biçimlerine bir göndermedir. Kibuts köyleri insanların kolektif yardımlaşmasına dayanan, kendi sorunlarını kendi çözen bir sosyoekonomik sisteme sahip olan önemli bir ortaklaşa toplum hareketidir. Matrix serisinde makinelerin organize olma biçiminin bu tip bir kolektif sisteme dayandığını biliyoruz. Makineler burada büyük bir devlet kuracak ve Babil kralı Nebuchadnezzar gibi insanları istemedikleri bir gerçekliğe sürgün edecektir. Babil kralı Nebuchadnezzar'ın sürgününde önce esir edilen, sonra zindana atılan çocuklardan biri Daniel'di.
Genuine child of Zion.
Zion.
If the war was over tomorrow, Zion's where the party would be.
It's a city.
The last human city. The only place we have left.
Eski Ahit'e göre Kral Nebuchadnezzar bir gece kendisini rahatsız eden bir rüya görür ve bilginlerin bu rüyayı açıklamasını ister. Ancak gördüğü rüyanın ne olduğunu kimseye söyleyemez. Bazı çevirilerde unuttuğu da söylenir.
I've had a dream that troubles me.
I need to know what it means.
Kral, beni üzüntüyle sarsan bir rüya gördüm. Ne anlama geldiğini bilmek istiyorum, dedi. Bu ayet bazı eski ahit versiyonlarında I have dreamed a dream yani bir rüya gördüm şeklinde başlar. İkinci film Matrix Reloaded'ın sonunda Nebuchadnezzar gemisinin kaptanı Morpheus gemisi patlayınca direkt bu kalıbı kullanarak şöyle der.
I have dreamed a dream. But now that dream is gone from me.
Otoban sahnesinde Trinity'nin sürdüğü otomobilin plakasında DA203 yazmaktadır. Bu da aynı ayete yani Daniel 2.3'e bir göndermedir. Çünkü Neo ikinci filmin başında uykusunda Trinity'yi bir binadan düşerken görür. Ve Trinity tam öleceği sırada rüyadan uyanır. Film boyunca da Kral Nebuchadnezzar gibi gördüğü düş nedeniyle kendini huzursuz hisseder. Bu huzursuzluğunu kahine hissettirir ve Trinity'yi de başına bir şey geleceği korkusuyla Matrix'e girmemesi için uyarır. Bu açıdan Trinity ve Morpheus'un anahtarcıyı kaçırmak için kullandıkları arabanın plakasının bu ayetle ilgili olması önemlidir. Çünkü anahtarcı Neo'yu kaynağa götürmeye çalışırken Trinity çıkan aksaklığı düzeltmek için Matrix'e girecek ve bir ajan tarafından vurulduktan sonra yüksek bir binadan düşerek ölecektir.
I see Trinity. She starts to fall. And then I wake up.
Do you see her die?
No.
Kral Nebuchadnezzar'ın hikayesine dönecek olursak, falcılar, kahinler, bilginler hiç kimse kralın rüyasını yorumlayamaz. Olayı duyan Daniel zindandan krala haber gönderir ve rüyasını açıklayabileceğini söyler. Kralın huzuruna çıkarılan Daniel şöyle der. Ey kral! Düşünde önünde duran büyük bir heykel gördün. Çok büyük ve olağanüstü parlaktı. Görünüşü ürkütücüydü. Başı saf altından, göğsüyle kolları gümüşten, karnıyla kalçaları tunçtan, bacakları demirden, ayaklarının bir kesimi demirden, bir kesimi kildendi. Sen ona bakıyordun ki bir taş insan eli değmeden kesilip heykelin demirden ve kilden ayaklarına çarparak onları paramparça etti. Demir, kil, tunç, gümüş, altın aynı anda parçalandı. Yazın harman yerindeki saman çöpleri gibi oldular. Derken bir rüzgar çıktı. Hiç iz bırakmadan hepsini alıp götürdü. Heykele çarpan taşsa büyük bir dağ oldu. Bütün dünyayı doldurdu.
Kralın rüyasını hatırlayamama sebebi heykeli hayretle seyrederken onun parçalanıp un ufak olmasıdır. Kral uyanınca gerçek zannettiği rüyası tıpkı heykel gibi dağılıp gitmiştir. Morpheus'un Nebuchadnezzar ismini verdiği gemisi parçalanırken şimdi rüyayı unuttum demesinin sebebi budur. Çünkü Morpheus kehanet düşünden artık uyanmıştır.
I can see you are filled with doubt, clouded by uncertainty.
After everything that has happened, how can you expect me to believe you?
You know my dream, as if you dreamt it yourself. What does it mean?
Daniel rüyanın yorumunda Nebuchadnezzar döneminde güçlü bir krallık kurulacağını, Tanrı'nın ona mutlak egemenlik verdiğini söyler. Kendisinden sonra başka güçlü krallıklar kurulacağını, farklı aşamalardan geçtikten sonra krallıkların zayıflayacağını, sonra bölüneceğini ve en son paramparça olacaklarını ima eder. Kral Daniel'in rüyasını birebir hatırlatması ve yorumlamasından çok etkilenir ve onu yücelterek danışmanı yapar. Fakat yorumun kendi döneminde güçlü krallık kurulacağı kısmına odaklanıp yoldan çıkarak kibre kapılır. Bu açıdan Transpersonal Management: Lessons from the Matrix Trilogy kitabında Nebuchadnezzar isminin tanrısallık iddiasındaki kralın küstahlığını temsil ettiğinden bahsedilir. Aslında rüya dünyanın sonunun geleceğinin bir görüntüsüdür. Daniel'in yorumunda tüm kralların gelip geçeceği ve Tanrı'nın egemenliğinin ebedi olacağının imaları vardır. Nebuchadnezzar gemisinin yok olmasını bu doğrultuda düşünebiliriz belki. Morpheus bu gemiyle seçilmiş kişiyi, Neo'yu buldu. Onun güçleriyle birçok insanı Matrix'ten kurtardılar. Morpheus'un kehanete olan inancı diğer gemi kaptanlarına ve Zion yönetimine karşı büyük bir kibre doğru dönüşmeye başladı. Ancak Neo'nun mimarla görüşmesinden sonra kehanetin bir yalan olduğunu öğrenmesi, devamında gemisini kaybetmesi Morpheus'un ihtişamlı günlerinin geride kaldığının göstergesiydi. Zaten 3. filmde Morpheus'u son derece dingin ve geri planda gördük. Onun devri geçmişti. Çünkü kehanet doğru değilse artık dünyanın sonu gelmişti.
The prophecy was a lie. The One was never meant to end anything. It was all another system of control. I don't believe that.
Kralın Daniel'i yüksek mevkilere getirmesi, yapacağı her işi ona danışmaya başlaması Daniel'in otoritesini arttırır ve Daniel kendi insanına da fayda sağlamaya başlar. İnsanların en şereflisi olarak anılır.
Nebuchadnezzar gemisinin kaptanı Morpheus da kendi mürettebatı tarafından baba olarak görülür ve çok sevilir. Bu arada Morpheus isminin Yunan mitolojisinde düşler tanrısından gelmesi de herkesin malumu. Mitolojide Morpheus özellikle kralların ve kahramanların rüyalarından sorumludur ve rüyalarına girerek onları kontrol eder. Yani Morpheus eski ahitteki bu zalim kralın rüyasını yorumlayan Daniel gibi ya da o rüyayı gördüren düş tanrısı gibi gemisi Nebuchadnezzar'ı kontrol eden kişidir. Ayrıca Neil Gaiman'ın kült çizgi romanı Sandman'deki ana karakterin adı da Morpheus'tur. Matrix serisinin yaratıcıları Wachowski'ler, Laurence Fishburne'e Morpheus karakterini Sandman'deki Morpheus gibi oynamasını söylerler. İki karakter arasındaki bağlantılardan biri Dreamstone'dur. Sandman'deki Morpheus bazen boynuna astığı bu yakut rüya taşıyla insanlara rüya gördürür. Matrix'teki Morpheus'un da gerçek dünya sahnelerinde, yani düş görmediği zamanlarda taktığı yakut renginde bir kolyesi vardır. Morpheus'un bazı açılardan kutsal kitaplarda bahsi geçen Daniel'i sembolize ettiğini artık biliyoruz. Sandman'deki Morpheus'un enkarnasyonu, yani bedenlenmiş hallerinden birinin adı da Daniel'di. Neil Gaiman gibi Wachowski'ler de bu iki karakterin, Morpheus ve Daniel'in hikayesini aynı özde bedenleştirmişlerdir.
At last.
Filmde Nebuchadnezzar gemisinin levhasında model ve seri numarası gibi şöyle bir bilgi var. Mark 3, No 11. Matrix ve Felsefe kitabının Matrix Dini ve Çoğulculuk Sorunları makalesinde bunun Markos İncil'indeki 3.11 numaralı ayete bir gönderme olduğu yazılıdır. Kötü ruhlar onu görünce ayaklarına kapanıyor. Sen Tanrı'nın oğlusun diye bağırıyorlardı. Markos İncil'indeki bu ayetin öncesinde İsa öğrencileriyle birlikte bir göl kıyısına çekilir. İsa'nın yanına onun yaptıklarını, iyileştirdiklerini, öğretilerini duyan birçok insan gelir. İnsanlar ona dokunmak için üzerine üşüşmeye başlar. Markos İncil'inin başlarında yer alan ve ressam James Tissot'un da resmini yaptığı başka bir ayette şifa arayan halk İsa'nın kapısına gelir ve orada İsa'yı beklerler. Bu anlatılanlara çok benzer bir sahneyi ikinci filmde görmüştük. Zion'da yaşayan bazı insanlar Neo'yu kurtarıcı olarak görmeye başlamışlardı ve çocuklarını koruması için ona el açmışlardı.
Neo, please. I have a son, Jacob, aboard the Gnosis. Please, watch over him.
I'll try.
Bu arada Jacob yani Yakup peygamber eski ahitte annesi Rebeka'nın en sevdiği çocuğudur. Bunu da eklemiş olalım. Markos 3.11 ayetinde kötü ruhların bile İsa'nın önünde yere kapanıp ondan aman diledikleri ifade edilir. Ayetteki sen Tanrı'nın oğlusun ifadesi de Neo'nun seçilmiş kişi olduğuna dair bir göndermeydi.
Neo insan tarlasında yetiştirilmiş sıradan bir insandı. Ancak öldükten sonra seçilmiş kişi oldu. O, mimarın Matrix programından kaynaklanan bir denklemin dengesiz sonucu olarak gördüğü bir anomaliydi.
Come on.
Something's different.
What?
I can feel them.
İşte bu anomali seçilmiş kişi programının tasarlanmasına neden oldu. Neo, Trinity'ye olan aşkı nedeniyle insan olarak kalmaya devam etse de aslında bir programdı.
Tell me how I separated my mind from my body without jacking in. Tell me how I stopped four sentinels by thinking it. Tell me just what the hell is happening to me.
İsa'nın hem Tanrı'nın oğlu hem de insan olması gibi Neo da hem bir makine hem de bir insandır. Makinelerin tanrısı Deus Ex Machina ile Neo'nun yüzleşmesi ve ardından Neo'nun çarmıha gerilir gibi ölmesi de Hristiyanlıktaki baba oğul anlatısına örnek olarak gösterilebilir. Bu sahnede Neo'nun durgunluğu ve yalnızlığı bana İsa'nın ölmeden önceki şu haykırışını hatırlatır. Tanrım, Tanrım, beni neden terk ettin? Babil kralı Nebuchadnezzar mutlak egemenliği ona Tanrı'nın verdiğini unutur. Eski inançlarına geri döner. Altından bir heykel yaptırır ve herkesin ona tapınmasını ister. Eski ahitteki bu olayın devamında kral kibri nedeniyle Tanrı tarafından cezalandırılır. Son film Matrix Resurrections'ta şunlar anlatılır. Makinelerle insanlar arasındaki ateşkesten sonra Morpheus konsey başkanı seçilir ve Zion'da lider olmak hoşuna gider. Ancak eski inançlarına bağlılığı sürdürür, değişime kapalıdır. Makinelerle insanların birlikte bir gelecek inşa etme fikrine karşıdır.
Zion was stuck in the past, stuck in war, stuck in a matrix of its own. They believed that it had to be us or them.
Niobe, Neo'ya Morpheus'un gururu nedeniyle Zion'un düşüşe geçtiğini anlatır. Bu yüzden yeni bir şehir inşa etmişlerdir. Zion'un kahramanı Morpheus ise tıpkı Kral Nebuchadnezzar gibi bir heykelle ölümsüzleştirilmiştir. Bu arada ilk filmdeki Nebuchadnezzar gemisindeki gibi Logos ve Osiris gemilerin levhalarında ve son filmdeki Mnemosyne gemisinde de model olarak Mark kelimesi kullanılmıştır. Bunun Markos İncil'ini ifade ettiğini biliyoruz. Markos İncil'i 4 İncil arasında en kısa olanıdır. İsa'nın doğumundan, soy ağacından, çocukluğundan, öğretisinden pek bahsetmez. Daha çok İsa'nın yaptıklarını anlatır. Bu sanırım eylem insanı olan Zion direnişçilerini en iyi tarif edebilecek olan kitaptı.
Neo, sooner or later you're going to realize, just as I did, there's a difference between knowing the path and walking the path.
Diğer gemilerin levhaları ve filmde yer alan bu tip başka şifrelerin mesajları ise başka bir videonun konusu. Kanala abone olarak bildirimleri açarsanız ve fikirlerinizi yorum olarak paylaşırsanız sevinirim. İncelememi istediğiniz video fikirleriniz varsa onları da belirtebilirsiniz. Çünkü ben sadece kapıyı gösterebilirim. Kapıdan girmesi gereken sizlersiniz.